Herkese merhaba arkadaşlar. Ben <laughs> kanalıma yeni bir videoya daha hoş geldiniz. Ben kaydı başlattı bir saniye.
Just a week earlier. They were
Kaydı başlattığımı sanıyordum ama başlatmamışım. <laughs> Ya arayı kaçırdınız tabii. O yüzden ben öyle kaydı devam ettim. Sonra fark ettim kayda başlamamış. Biraz enerjim düşük. İşten geldim, o yüzden bu dikkatsizlikler ama arada bir şey kaçırmadınız. Rudolf bizi Rose'un <laughs> karavanına götürmeye çalışıyor. Arada Thomas Zane'den bahsettiler. Thomas Zane biz buraya gelmeden çok uzun yıllar önce 1970'lerde burada yaşamış bir yazarmış. Ancak bizim Barry internette o kadar aramasına rağmen hiçbir kitabını bulamamış. Thomas Zane'in adasıymış orası. Orada yaşıyormuş ve volkan patlamış ya, hani söylemişlerdi yanardağ patlamış ve ada yok olmuş. Thomas Zane'le birlikte yok olmuş. Bundan bahsettiler. Eski yerliler o işte gölü lanetli buluyormuş falan. Öbür tarafa başka yerlere açılan kapılar sanıyorlarmış. Kapı olduğunu düşünüyorlarmış falan filan, onlardan bahsettiler. Çok da bir şey kaçırmadık. Ben o arada bir şey arıyordum.
lovers.
Sure, Jagger's a local spook story.
Termos. <clears throat> Sonra fark ettim ki kaydı açmamışım.
The Scratching Hag comes for you in the dark.
Üzdü. Çok bir şey kaçırmadınız ama problem yok.
Childish stuff.
Önceki videoları kontrol ettim.
Anyway, Al, I'm just getting to the best part.
Siz konuşun. Bir problem gözükmüyordu kayıtta.
All of the articles about this stuff were written by Cynthia Weaver.
Umarım şu anda da yoktur.
I asked around, and she's that crazy bag lady you met.
Önceki videolarımı dün çektim. Bunu oynamak istediğim için, oyunu devam ettirmek istediğim için çekiyorum bugün de.
What, the lamp lady? She can be a little loopy, but she's not homeless or
Yeah, anyway, she knew both Jagger and Zane before they both died, and she had some kind of a breakdown.
Öyle yani. Ve yorgun olduğum için dikkatsizlikler olmuş. Bir şey kaçırmadınız ama problem yok. Biz Rose'a götürüyor bizi Radolf'cum. Biraz onu bekliyoruz. Kendisi birazcık aksadığı için ben orada termos arıyorum. Ha bir de dün gece buranın ortasına tekne uçmuş. Nasıl uçtu hakkında hiçbir fikri yok. O da bilmiyor. He, götür bizi, evet. Öyle yani. Tekneyi gösterdi bir de nasıl uçtu bilmiyorum falan filan bir şeyler dedi. Çok sessiz, fazla sessiz abi. Heh, işte bu uçmuş arkadaşlar. Nasıl uçmuş bilmiyor.
Just follow me. It's not far.
Tamam geldik işte şurası.
Well, mister, this here's Rose's trailer. You mind me asking what you want with her?
O beni çağırdı.
We're just here to talk to her, pal.
O beni çağırdı. Gidiyor musun? Gidiyorsun. Sanki buralarda bir termos vardı da biz mi kaçırdık? Bilemedim ki, o kadar da bakındım ya. Neyse. Rose.
Ama Rose'u gördünüz geçen de.
Welcome to.
Hiç normal değil.
Oh dear, Mr. Wake.
Var var, bir problemi var.
I'm so glad you're here.
Rose, you have my manuscript?
Oh yes.
Elim biraz saf ve salaksın.
Yes. Please come in.
Yani Rose'un normal olmadığını bilip
Hey, this is really good.
Rose.
Yes.
My manuscript. I really need it.
I understand. I know what you need. A muse to inspire you.
Oh, for Barry. She doesn't have anything.
Yeah, hey, Al. Oh, what's...
kafalar güzel oldu. Bir şey içirdi size.
Oh.
Gittiniz. Bir şey oldu.
Barry! What?
Yani normal olmadığını bile bile geldim buraya. Anlamadın mı? Biz çoktan anladık Rose'a bir şey olduğunu.
What?
Bu arada Alan Wake'i en sevdiğim yanı zamanında çıktığı süreyi düşünürsek bol sinematikli bir oyun olması ve bunu aksiyonda da yapması müthiş bir şey.
It's coming for you, hiding in my Barbara's skin. I'm too weak to stop it. You must turn the lights on.
Thomas Zane dalgıçlıkla meşgulmüş. Çok severmiş dalgıçlığı.
I promised I'd come visit you and your lovely wife.
Kim Thomas Zane? Bize yardım eden abimiz muhtemelen diye düşünüyoruz.
You must finish what you started.
Bu da bedeni ele geçiren kötülük herhalde.
You must turn the lights on.
Peki. Işığı ver açayım.
Turn the light on.
Normal değil. Ya da Alan her şeyi düşünüyor.
Boy.
Yani Alan'ın kafa çok düşünüyor herhalde. Delirdi mi ne oldu bilmiyorum ki. Yani Alan'ın olduğunu bilmiyorum ki sana.
I felt nauseous, hungover. Only anger kept me going.
Bol.
I can't tell reality from dream anymore, but it seems I have an imaginary editor to help me. She's an old woman in a funeral dress.
Barbara Jagger işte.
I call her Barbara Jagger.
Bedenini ele geçirmiş.
She's very strict.
Kötülük içindeki kötülük herhalde.
I'm writing faster and faster. My manuscript is being heavily revised.
Bahsettikleri o kötülük Barbara'nın bedeni ele geçirmiş.
The edits are getting very aggressive, and each day there's less of me and more of her.
İçindeymiş. O yaptırıyormuş bir şeyleri.
I hate it, but I know she's right. She promises me I can save Alice this way. She knows more of this than I do, about the complex incantation I'm attempting, about this place.
Thomas Zane işte çok ünlü bir yazarmış ama o da ama Barry ne kadar ararsa arasın hiçbir kitabını bulamamış.
She's worked with another writer under similar circumstances, Thomas Zane. The genre of the story seems to be shifting.
Barry konuştu bizimle vıdı vıdı her yere gittiğimde takip ediyordu.
It's turning into a horror story. I'm getting close. I can feel it.
Yani geçmişten kalan bir hikaye bize de musallat olmuş oldu diyebiliriz efendim. Gidelim. Barry gitmiş Barry.
Rose took a day from me. I had less than 12 hours left to meet the kidnapper. All I could do was get Barry into the car, work something out once I got on the road.
Rose iyi misin?
Barry was out of it. He was way too heavy to carry.
You're right.
Rose iyi.
I deserve more money. I'm so handsome.
Ki çünkü bak yani evinde falan her yerde Alan Wake var. Bu Rose'un böyle davranması normal mi yani?
Welcome to the Oh Deer Diner. What can I get you today?
Anlamaz tabii bizim salak, ne anlasın.
Coffee?
I couldn't work up much hate for Rose. Something had used her to get to me and left its mark.
Evet.
First refill is free. Milk and sugar on the counter there. Would you like to hear today's specials?
Akşam oldu bir de.
Thank you. Have a nice day.
Allah'ım sıçtık ya Rabbisi.
Come back soon.
Aha.
My gun and flashlight were gone. I'd have to find a way to get Barry into the car as quickly as possible.
Bu taslak sayfalarını sonda okuyacağım. Gerçi biz 2 okumadık galiba.
There was no time to waste.
Birazdan okuyalım. Buraları bir gezelim. Hızlı da koşabildiğime göre buralarda termos olduğunu düşünüyorum. Ha, radyo var. Radyo dinleyelim hocam.
I just stepped outside to catch a breath of fresh air, and let me tell you, the weather's getting heavy. Nights like this make me especially glad I'm here talking to you and not home in bed.
Hava çok mu kötü? Niye orada burada böyle değil?
Once the weather takes a turn like this, I can't sleep at all. It's all tangled bed sheets and dark thoughts, punctuated by the occasional plunge into nightmare. Is it just me? Well, perhaps it is.
Hava kötüymüş. Burada değil abi.
But I hope I can make the night a little bit easier to get through.
Biz farklı evrenlerde mi yaşıyoruz?
Caller, you're on KBF FM.
Hey, Pat, it's Walt Snyder.
Hı.
What's on your mind, Walt?
Well, I ain't the way you are, but, well, I can't sleep either, you know?
Bu karakoldaki sarhoş adam mı?
I just been staring out the window here, trying to make sense of it all, but,
Hatırlayamadım şu an. Siz geriye dönüp bakarsınız, o mu?
I ain't been drinking either, you know? I just,
Well, you sound like a man with a problem, Walt.
yeah, I had a
Ha, o herhalde.
argument with Danny. You know, Danny, and then I got in trouble with the law, you know, and I'm just, well,
I heard something like that, Walt.
yeah, well, you know, Danny's my best friend, and they let me out on bail today, and now I'm just alone here at the window, you know, waiting.
Evet, o adam. Kefaletle salmışlar.
Man, and there's something in the air tonight, man.
Ya.
I was just outside looking up at the sky above our broadcast tower thinking the same thing. What are you waiting for, Walt?
I don't know. You know, something's gonna happen. You know, I
Bir şey olacak. Bence de hocam olacak bu gece. Benim gecem tonight.
think I better go.
Well, Walt, maybe...
No, thanks, Pat.
Well, good luck to you, Walt. Hang in there. Let's take a little break, folks. This weather's really something else, huh?
Tamam. Var var, havada bir cinslik var. Onu ben de fark ettim.
Termos nasıl olmaz ya? Vardır muhakkak. Bir yere sakladınız biliyorum. Çıkarın termosu. Bebek ağlama sesi mi geliyor? Allah Allah. Birileri yaşıyor da normal bir hayat yaşadığınıza emin misiniz? Rudolf, sen burada ne yapıyorsun? Bir problem mi var? Termos. Asla normal yoldan gitmeyiz. Hayret, yorulma Alan. Koşmak istesen koşamam ama. Öyle de bir Ne oldu?
Oh, you're gonna get it now.
Ne oldu?
God knows what you've done to that poor girl.
Ne diyorsun?
This is Agent Nightingale, FBI! Get him up, Hemingway! You're under arrest! You move a muscle, I'll unload right in your goddamn face!
Nasıl yani?
Stay right where you are, Slane!
Ha, FBI ajanı. Oo. Oo. Ne oldu? Ben bir anda aksiyon filmine daldım. Ne oldu? Kurşun falan dodge'luyorum. Matrix oldu. Ne oluyor?
What I'm standing right here, you goddamn maniac!
Goddamn manyak tabii. Manyak bir ajanımız oldu.
I hated to leave Barry behind, but there was no way I'd miss my appointment with the kidnapper.
Evet, hadi bakalım.
Mr. Wake, come on! Take it easy on him.
Benim kaçmam lazım. Run run run. Yoruldu Alan 5 saniyede.
There he is! Freeze! Okay, men, keep your eyes peeled. He's gonna try to make it through here. Where did he go?
Oh, damn.
Oh, sıkıyorlar Alan.
God damn it, where did he go? He slipped away. Keep an eye out.
Yine ormandayız. Hiç hoş değil, hiç hoş değil.
He's gone! Come on, guys. We need to head him off.
Şunu alalım. Bu bölümü kapatmadan taslakları okuyacağım. Aha, karanlık geliyor. Wow. Wow. Oh.
Come in, Agent Nightingale. This is Sheriff Breaker. Over.
Nightingale, over.
What on earth is going on? My deputies tell me you fired at Wake and he didn't have a gun. You almost hit a civilian instead. Over.
Sheriff, Wake's running. I'm giving chase. I don't have time for this.
Well, make the time. Can't just go shooting at people in my town. Over.
I'm a federal agent pursuing a fugitive. You want to discuss my methods, Sheriff? Make an appointment. Over.
You stay right where you are, Agent Nightingale. I'm on my way. Out.
İşte bu be. Kral. Hadi bakalım, hiçbir cacığımız yok ve biz ormandayız. En safe. Evet, ateşler açılıyor yine.
Search the area.
Tabi tabi, search. Karanlık geliyor hocam. Searchersiniz.
This way! Over here!
Hı. En sevdiğim. Ah, bir şeyler oldu.
Sheriff Breaker, this is Agent Nightingale. I've lost contact with Lucid Lynn.
Nasıl yani?
This horror was everywhere I went, circling me. The cops didn't stand a chance. They were after a writer, not a monster.
Ya. Heh.
The guy we're chasing. If it's not him, who then?
Sana kıyamam. Ruh hastası bir ajanımız oldu. Kendimizi tebrik ediyorum şu anda.
Not in the habit of jumping to conclusions. That tends to come back and bite you in the ass. Out.
Neyse, biz devam edelim.
Helikopterle geliyorum demeyin bana. Bana helikopter demeyin hocam. Oh shit.
You on the ground. Hold it right there. There's nowhere to run.
Aa, sıkıyorlar.
Freeze!
Aa, sıkıyorlar. Öyle sıkıyorlar. Aha, aha bir şey oldu. Aha. Bye. 5 dakikada yalan oldunuz guys. Helikopter düştü. Şaka mı bu? Helikopter düşürdüler. Vallahi. Neyse biz bir içeri girelim. Burada bir şeyler vardır alınacak. Aha, kullanayım.
This is James. Mulligan, Thornton, come in. Over.
Yok canım onlar.
Thornton here. James, we got both Wheeler and Rose.
Aa, Barry'i gözaltına almışlar abi.
They didn't put up a fight or anything. But it was... Hey, Mulligan, what are you doing? Come on!
Sit down and give me that. James, Mulligan here. Over.
Go ahead, Mulligan. Over.
We got Wheeler and Rose here. Wheeler's drunk or hopped up on something. Speaking of which, that Fed had a pretty distinctive whiff of Otis Scotch about him, if you know what I mean. Over.
I don't have anything on that, Deputy Mulligan.
Ne konuşuyorsunuz siz?
Over.
Well, whatever. Anyway, Rose is just being plain weird here. You better get Doc in to take a look at both.
Peki.
Over.
Gotcha. You better get them here quickly. The Fed's gonna want to interview Wheeler. Over.
<laughs>
<laughs> Oh, yeah, I bet he does. Looks like they have a lot in common.
Mulligan out.
Mulligan out.
Peki. Pekala. Duraksadık, bir şey oldu. Burada ne var?
I could see the lights of the radio station in the distance.
Peki çıkabiliriz artık. Baktık. Hop. Niye bir cacığım yok benim? Kimse bana bir şey vermedi.
I imagined that the broadcast tower in the distance was part of the local radio station. Maine seemed like a decent guy. Perhaps he could give me directions to the coal mine.
Çok iyimsersin tatlış.
No. Oradan geçemem.
Unnatural shadows clung to the gate. The darkness that was after me was trying to stop me. I wouldn't get through without a light.
Burada bir şey var mı? Önce ona bakalım da. Oh. Elektrik açtık hocam. Dur ya, alt tarafı etraf turlayacağım. Niye böyle yapıyorsunuz siz? Tamam.
The old generator conked out. I'd have to see if I could fix it and try again.
Hı. Güzel. Güzel. Zaten o da gitti. Pekala, hiçbir şeyimiz yok ve biz ormanda tek başımızayız. Tırsıyorum hocam. Saygılar, teşekkürler. Peki. Ah, el feneri. Güzel. Silah da vereydiniz iyiydi ya.
It took me a moment to recognize the flashbang grenades. They were an ideal weapon for my situation.
Oo, en sevdiğim.
Team 1, come in. Over.
Hı.
Team 1, this is Sheriff Breaker.
Canım gitti onlar.
Team 2, come in. I need a report. Over.
Hiçbiri yok.
Come on, guys. Talk to me. Come in, please. Over.
Flashbang'lerle kaçacağız gençler. Kimse yok hocam. Let's go. Wow. Bye. Böyle kurtaracağız götü. Hızlı gitmem lazım.
Vay. Runlamamız lazım. Orada bir ışık var. Oh. Alalım alalım. Radyo açalım. Hı.
And here's another call.
Heh.
You're on KBF-FM with Pat Maine.
It's Milt Peabody, Pat.
What's on your mind, Milt?
Well, I live near the trailer park, Pat, and there's a big ruckus going on over there.
Allah Allah, ne olmuş?
Well, that's just up the road from me, too. What's going on, do you know?
I don't know, but there's a bunch of police cars there, lots of sirens, a helicopter buzzing around, and I think I heard some gunshots.
Oh.
Gunshots?
Yes, sir, like from a pistol. So can you find out what's going on? 'Cause it's just next door and they're popping off guns there.
They're still shooting?
No, it was maybe 10, 15 minutes ago. It sounds serious, Pat. I'm telling you, it don't sound like no party.
Well, I'm certainly going to give the station a call, Milt.
Evet. Evet.
Okay.
You'll hear it here as soon as I hear from them.
Okay, thanks.
Pekala, siz o ara polisi arayın bakalım. Peki. Bye. Thank you. Koca olan tekte de ölmüyor şerefsiz. Peki. Çünkü flashlar biterse yanarız. Koşamıyor Alan. Alan koşamıyor. İmdat, ambulans. Oh. Teşekkürler. Flashları da aldık. Abi Alan koşamıyor ki, beni hasta ediyor Alan.
Thank you. Ah. Oh. Teşekkürler.
And we have another caller.
I hope Maine could lend me a car to get to the coal mine.
You're on the air.
Pat, it's Lorna Miles.
Oh, hello, Lorna. What do you have for us?
Well, I just don't see why the cops bother with the trailer park.
What do you mean?
It's a trailer park. Of course you're going to have trouble in a place like that. I mean, what do you expect? The sheriff should be helping us normal citizens instead of wasting resources on those people.
Hı.
Let the trash sort themselves out. I'm sorry, but my granddaddy settled in Bright Falls in 1911.
Well, thank you very much for that compassionate viewpoint, Lorna.
Tamam. Kapıları bir yoklayayım, zorlayayım kapıları.
Oh, here's a little surprise. The famous writer Alan Wake just walked in. Folks, I'm going to see if I can talk him into an interview. Come on in, Mr.
Aç kapıyı.
Wake.
Evet. Teşekkürler.
Oh, I'm so glad you could find the time to do this, Mr. Wake.
Nowhere to run now, Dan Brown. You back away from me. Don't hurt it.
Whoa, whoa, whoa. Everyone calm down. Put the gun down. We're all friends here, right?
Cool your jets, Nightingale. We got him.
Judas Priest!
What the hell's the matter with you? There's a civilian in there!
Zorla kaçırttırıyorlar beni. Öf, aksiyon adamı Alan Wake.
I'll get you yet, even if it kills me. You hear me? You hear me, H.P. Lovecraft?
Ha, bana hiçbir Lovecraft diyorsun, çılgın.
I had fallen off so many cliffs it was ridiculous. That's what you get for naming a book The Sudden Stop. It was probably good I hadn't had the chance to tell Maine where I was going.
Mucuk.
I'd have to lose the cops and find my own way to the mine.
Evet. <coughs> Arkadaşlar bu bölümü burada bitiriyorum. Hemen üstüne devam bölümünü çekeceğim. Hiç merak etmeyin. Bunlar size ardı ardına gelecek. Uzun süre çekmediğimin bir devamı olsun, bir özür olsun diyelim. Haftada 4 bölüm gibi yayınlayabilirim. İşte enerjim ve iş durumum el verdikçe sizlere video çekeceğim. Umarım videolarda bir problem olmaz. Bayağıdır dediğim gibi çekmiyorum ve bunları üst üste çekiyorum. Haliyle öyle yani. Başta biraz aksıdı ama yorgunluğuma verin efendim. Hemen devam edeceğiz. Kendinize iyi bakın. Görüşmek üzere. Hoşçakalın.